Herkese selamlar millet. Ben Doğukan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir video hazırladım. Umarım keyif alırsınız. Sakalımı kestim. Ee, inşallah yakışmıştır. Yani biraz yakışmamış olabilir abi. Tavuk göğsüne harbiden benzemişim böyle. Bak tonlar çıkmış. <laughs> Neyse abi, hadi videomuza başlayalım. Keyifli seyirler arkadaşlar.
Ben Ata.
En son bildiğiniz üzere arkadaşlar biz pazar kurmuştuk burada bir yerde. Yaklaşık cebimizde bir M sekiz yüz seksen iki K kadar para olmuş. Bu gayet güzel bir sayı. Şimdi şurada çöp itemlerimiz var. Biz bunları alacağız abi. Şöyle şu şekilde alıyoruz, atıyoruz abi. Bak bu şekilde gidiyoruz, satıyoruz. Bunlar bize ekstradan yank abi. yüz yirmi yank. Bunlara biz okeyiz abi. Bunlar bizim var ya geleceğimizin sırrı. Yani gele-, bu hesabın geleceğini, e, kaderini belirleyen şu çöp itemler arkadaşlar, biliyor musunuz? Şimdi bu ne kaç levelde? Bu tam bir levelde kalsın. Bu, bu kalsın. Ondan sonra arkadaşlar burada bizim mor potlar var. Bunları ben lojdaki arkadaşlarımdan hediye olarak aldım. Sadece mor pot ve yeşil pot hediye alıyorum. Onun dışında hediye almıyorum. Bunu söylüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar biraz itemlerimizi artı altı ve artı yediye kadar yükseltmek istiyorum. Elimizdeki parayı güzel değerlendirmek istiyorum. Hani e, beyaz zeminlere gittiğimizde, ne bileyim ikinci köye gittiğimizde ya da ne bileyim e, sürgün girişindeki e, ismini unuttuğum bo-, boss ya slotlardan e, şey düşüyordu. Adını sen söyle. Adını sen söyle kanka. Başlangıç el kitabı düşüyordu artısız. Onlar, e, onları, onlar oradaki slotlara dayanmak için, fanatikti galiba ismi. Oradaki slotlara dayanmak için arkadaşlar çarımızı güzel bir şekilde dizmem gerekiyor. H P'mizi biraz arttırmam gerekiyor. Belki bir şaman kasarım ya da elimde olan bir şaman var yüz bir level. O şamanı kullanırım. Ona kızmayın çünkü oyundaki, yani siz de bulabilirsiniz. Bir arkadaşınız olur, bir şamanın olur ya da kendi şamanını kullanabilirsiniz. Arada pek fark yok. Zekalı itemler farkı sadece var. Şimdi itemlerimizi bir artı basalım. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil Kevser gülüm, su değil Kevser.
Feleğin bir soyu var, su değil kervan gülüm, su değil kervan. Yezid'in harcı zulüm, yiğidin burcu ölüm. Yezid'in harcı zulüm, yiğidin burcu ölüm. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım. Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım.
Vallahi arkadaşlar tamamen artı altı setimizi hazırladık. Ee, yani şu kolye ile bileziği pek önemsemedim. Ayakkabı çok önemliydi benim için aslında. Ayakkabı da hareket hızı olduğu için. Yani bir sürelik işimizi görür. Yani bence görür yani. Çok rahatlıkla görür hem de. Yani bunlar şu anlık bize yeter. Beyaz zeminlere gitsek her yerde dayanır şu an bu. Hani belli bir seviyeye kadar çok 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 rahat bir şekilde işimizi görür. Cebimizde de bir M üç yüz dört yüz, bir M üç yüz dört yüz K kadar para var şu an. Ee, bunu da değerlendireceğim ama neyle değerlendireceğim inanın bilmiyorum. Maymun yumurtası ne kadar acaba bilmiyorum. üç M dört M falan diyorlar ama hani ya da şu parayı katlamaya yönelik mi oynasam, ya da bir M'le ticaret mi çevirsem, ya da e, bir şeyler kasıp onu paraya mı çevirsem. E, el, böyle aklımda deli deli sorular var. Onların hepsini ayarlayacağım. Farklı farklı e, düşündüğüm uygulamalar var. Bazıları git diyor kanka diyor metin kes diyor bilmem ne falan. Bu, bu videoda değişik şeyler yapacağız. Karma karışık bir video olacak ama süper bir video olacak Allah'ın izniyle. Devam edelim bakalım. Şu şeyleri ben bir yere atayım. Hatta çöp ya abi. Şunları al. Şöyle at çöp yani. Yani yanlış anlamayın, çöp diye şey yaptığımdan ziyade değil. Hani bunları şu an giymeyeceğim. Bunlar da kalkıp pazara da koyulmaz. İhtiyacı olan zaten her yerde görürse zaten gelip alır. Şunları da at gitsin abi. Dur, geleneksel miğferde yüzde dörtmüş abi. At gitsin. Ben yüzde yirmi mi yüzde otuz mu ne zannettim. Bunların hepsini atıyoruz. İhtiyacı olan varsa geliyor alıyor abi. Bu kadar basit. Biraz pot alırız paramıza. Aynen paramızı potla değerlendirebiliriz. Ya da eğer e, ninja takım yaparsam ninja'nın yaylarına değerlendirebilirim. Bir günlük yay alırız. Farklı farklı şeyler yapabiliriz. Güzel olur, hoş olur. Şuraya bak ya. Şuraya bak abi. İlk günden. <laughs> Neyse. Mesela abi şuradan şöyle bize kırmızı O'lar yeterli şu anlık. İşimizi görür. Şöyle yeterli bir sayıda alalım. Biraz da mavi pot aldık mı abi? Şöyle hatta aynen şu boylardan yedi yüz K kalsın. Tamam beş yüz K kalsın. Bir tane de alalım. Bu bizi uzun bir süre götürür zaten. İşimizi gayet çok iyi bir şekilde görür. İnşallah abone küpe tarzında şeyler de düşürürüz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben ne diyorum? Neden? Neden ama neden?
İşte zen fasulyesi, kutsama kağıdı neden bu kadar ucuz? Hepsinin sırrı arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi böyle hile açmışlar. Aynen. Mesela bu arkadaş iki yüzü ee, ne yapıyordu, ne kasıyordu ya? Altıgen paketi kasıyor. Bunları ya açıyor ya satıyor. iki yüzün iki M'e, üç M'e, dört M'e, beş M'e kadar koyuyor. İçinden yedi sekiz tane kutsama kağıdı çıkıyor. Ve yedi sekiz tane kutsama kağıdının tanesi bir M abi. Yani sekiz tanesi sekiz M falan eder. Yani bir M'e bile gitmez belki. Yani bu etkinlik bir de sınırsız diyorlar. Ne kadar sınırsız olduğunu bilmiyorum. Acaba toparlanır mı onu da bilmiyorum. Yani zen fasulyesi ve kutsama kağıdı bu oyunda en güzel para kasma taktiğiydi. Yani metinlerden düştüğünde çok sevinirdik. beş M beş M derdik. Büyülü ormanda mesela ben farm yaptığım zamanları söyleyeyim. Yani kutsama kağıdı düşerdi, ne bileyim pelerin düşerdi, ıvır zıvır bir şey düşerdi. Onlara sevinirdik. Eskiden tecrübe yüzü iki buçuk M'di, şimdi beş yüz K. Kutsama kağıdı beş M'di, beş buçuk M'di, şimdi bir M, bir buçuk M. Yani piyasanın hali bu arkadaşlar. Yani bunu sayın yetkililerden sesleniyorum. Eğer sesimi duyarlarsa bunlara bir çözüm bulunmasını arz ediyorum. Ee, gereken Gameforce e, yönetimi işte artık kime ilgilenir bilmiyorum ama abi böyle olmaz. Gerçekten bak, hani şimdi yüksek levele geleceksin. Kule yapacaksın. altmış bir levelim mesela. Ben kule yapacağım. İşte metinlerden, katilden bana ruh taşı düşüyor. Para etmiyor. Kutsama kağıdı düşüyor. Para etmiyor. B K düşüyor. Hava kılıcı on M olmuş, dokuz M olmuş, sekiz M olmuş. Yerleri çöp zaten, alan yok. E bu insanlar nereden para kasacak? Bari E T P ticareti gelsin, oradan para kasalım. Yani lütfen yani buna bir çözüm gelsin ya. Sesimi duyu, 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 duydurabiliyorsam, duyuyorlarsa. Yani böyle olmaz be arkadaş. Baksana abi ne güzel adam parasını kasıyor. H P itemini düşürüyor. Yani piyasanın paranın içinden geçiyor. Belki illegal işler yapıyor. Yapıyordur. Yani yapmıyor değildir, yapıyordur. Böyle olmaz arkadaş ya. Yani ben böyle bu kadar emek veriyorum, bu kadar şey yapıyorum ama ben emeğimi bu yolda bulmadım. Sesimi duyuyorlarsa yardımcı olsunlar. Yani biz yıkık insanlarız, gariban insanlarız oyunda. Yani böyle olmaz arkadaş. Neyse devam edelim. Şuradan da tarih alıp ticket'ımızı atalım abi. yirmi on dokuz sıfır yedi. Adam bir de kahraman olmuş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi adam kahraman ya. Ban yememiş. Şöyle atıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar levelimizi on level yaptım. Şuradan şu sandığımızı açalım. Sırf şuna binmek için abi. <laughs> Yani sırf buna binip böyle metin aramak, ne bileyim bir şeyler yapmak maksadıyla iyi oldu bu. Hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim abi.
Abi şurada bir boss var. Şunu keseceğim. Bu arada onun hemen silahını da aldım. Hemen şöyle vuralım. Pot atıyor bu büyük ihtimalle. Evet, pot bile atmadı. Teşekkür ederim kardeşim. Devam edelim abi. Ve kral bir metin buldu. Burada bir metin buldum. İnşallah bakalım bundan bana bir tane hava kılıcı B K verirse var ya abi. Anlatılmaz yaşanır ya. Süper olur. Kaplan postu güzel. Tertemiz alalım abi, bunu koyalım köşeye. Aa, kalkanımızı giymedik biz, kalkanımızı. Ben de diyorum niye can gidiyor bu kadar ya. Bak şimdi canım oynamaz burada benim. Şunu da gider markete satarız abi. Onun dışında bir şey var mı? Tamam, köye ışınlanmak için bilet var. Bilgelik iksirlerimizi şu şekilde koyalım. Biz bunu böyle bir keselim abi. Aslında böyle pelerinim olsa şöyle hepsini toplasam değil mi? Adam hileyle açıyor ya, çat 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 topluyor. Biz ona para verip işte şey yapıyoruz. Vay be. Emek spor abi, emek spor. Yani emekle gurur duyun. Unutmayın yani. Yani biz bu oyuna yıkık olarak geldik, yıkık olarak döneceğiz abi. Başka bir alternatifi yok zaten. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper bir şekilde metni kesiyor. Ben şöyle metnin canları sonuna geldiğinde tekrardan videoyu açayım. Size bu kadar yormayayım ben. Hemen geliyorum. Abi ikidir oyundan da atıyor. Yani bu video sırf oyun sıkıntısını yaşamakla oldu ha. <laughs> Abi inşallah beceri kitabı hava kılıcı B K atar onem olur. Karakter adam ederim abi. Hesabı adam ederim işte. Yani adam ederim abi. İnşallah bu hesaba Karayaz bir de Porki çıkarttık mı abi? Mükemmel ötesi on yıldız bir hesap olur. Evet, beceri kitabı alacak mıyız onu çok merak ediyorum. Son skillimden de şöyle bir kılıç yerime atıyorum. Evet, demir plak attı. H P olsun bari lan. Yok, çöp abi. Allah razı olsun. Çok güzel şeyler verdiğin için teşekkür ediyorum. Şu yerdeki yankları da toplayalım. Hiçbir şey atmadı. Hiçbir şey. Yani sen hayata boş gelmişsin, boş gidiyorsun geri. Tamam mı bu metin? Yani bu kestiğim metne diyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim abi. Bak levele bak. otuz dört level adam ne yapıyor bak. Abi. Aga sen yapma be. Sen yapma. Abi ciddi olamazsın ya. Adam hep çekmiş, bilmem ne yapmış. Yani aga geçmiş olsun. Ne diyeyim? Kolay gelsin. Neyse abi devam edelim. Abi ikinci köye geldim. Adamın teki metin kesiyordu. Ben de gideyim bir kase atayım dedim. Geldim abi. Bakalım. Aa, dönüşüm küresi düştü oğlum. İnşallah adam A F K'dır diyeceğim de metin kesiyor lan. Belki hile de olabilir yani. Adam almadı. Aha şimdi aldı. Heyo. <laughs> Adam bu işi biliyor abi. Oğlum bana da düşsün ya. Bu adam hep bana, bana da düşsün. Bana beceri kitabı versin. Hava kılıcı versin. Ben hava kılıcıyla büyümek istiyorum abi.
<laughs> Hadi oğlum. Aa dur, kalkanım gene takıldı. Kalkanımı takayım abi. Kalkanımı takayım. Devam edelim. Şunun böyle metnin canı sonlarına geldiğinde tekrardan açacağım arkadaşlar. Abi metnin canı çok az kaldı. Adam altıgen düştü. Bize bir şey düşmedi. İnşallah. Level de alacağız birazdan. Böyle yatmayalım da başka bir şey istemiyorum. Oğlum bana da bir şey düşsün ya. Bu adama çok düştü, bana bir şey düşmüyor. Bana düşe düşe zaten mızrak düşer. Bana düşe düşe makas hançer düşer. Alalım, belki on beş güç vardır. Evet hadi. Haydi oğlum. Haydi dolunay art dokuz dolunay düşsün. Level alıyoruz. Haydi az kaldı. Haydi çevirmelerimizi bütün skill'lerini adam patlatıyor. Az kaldı ve evet hayırlı uğurlu olsun. Beceriye adam attı. Ma-, bilmem ne sertifikası da attı. Vay be. Adama binek attı lan. Oğlum adama binek attı. Bize baş attı. Ya böyle olmaz abi. Böyle adaletin ya. Vallahi böyle olmaz abi. Neyse ben e, metin aramaya devam edeyim. Abi yerde şöyle baltalı mızrak, savaş tırpanı vesaire buldum. Bunları e, markete satacağım. Bunlar güzel para ediyor. Evet böyle hilecileri gördüğümde de küfür edesim geliyor. E, devam ediyorum. Metin arıyorum abi. Event var şu anda. Yani eventten derlem, e, derlenmek, e, der, eventi derl... Arkadaşlar şu anda event olduğu için eventi değerlendirmek istiyorum. Metin arıyorum. Eğer metin bulursam keseceğim. Sertifika düşürmeye çalışıyorum. Sertifika düşürürsem abi manyak farm yaparız. Manyak metin keseriz. Yani hesabın bütün her şeyi değişir abi. Ben hatta abi her akşam böyle e, eventlere katılmayı düşünüyorum. Yani binek düşürürsek süper olur. Çok güzel olur. Mükemmel olur. İnşallah düşürürüz abi ya. İnşallah ayarlarız. Metin arıyorum. Bir tane metin bulsam var ya süper olacak da bırakmazlar abi. Sertifika şey olduğu için ve oyuna çok yeni başlayan oyuncu var. Hiç yok abi, hiç yok. Yarım saattir falan arıyorum. Devam edelim bakalım. Abi event bitmeden metin buldum. İnşallah ya. Hallederiz inşallah. Şöyle bir dakika kalkanımı takayım. Kalkanım nerede? Aynen. Abi ben bunu böyle sonlarına geldi mi tekrardan açıyorum arkadaşlar. Yani ayar çekeceğimden kastım hesaba ayar çekeceğim. Yani artı basmaları falan toplayıp pazara kurma tarzında. Mesela açalım, level çıktı. <laughs> Oğlum level niye çıkıyorsun ya? Bundan çöp değil mi şunlar? Aynen. Bakayım. Aynen çöp. Devam edelim abi. İnşallah metin daha buluruz. Ve beyler bir metin daha bulduk. Böyle canının ortalarına geldi mi tekrardan geliyorum abi. Abi bir arkadaş geldi, yardımcı oluyor. Allah razı olsun kendisinden. İnşallah şey düşer, sertifika düşer ya. Hadi bakayım. Ayı safrası düştü adama maşallah maşallah. Haydi bakayım, çok az kaldı. Yok yemedi. <laughs> Sağlık olsun kanka, eyvallah. Şu gümüş çanı alalım.
Şöyle kolay gelsin. Teşekkür ederim. Şu ay safra sartılıyı da alalım abi. Adam almadı. Bu para eder. bir M beş yüz K falan civarında para eder. İşimiz görülür abi, tertemiz. Şu potları da alırız. Ver abi potu. Ver abi. Pot pottur abi. Paramız yok. Biz fakiriz. Fakir insanlarız biz. Şu ay safrayı alalım. Neredesin? Aynen kanka. Sen bir M iki M civarında para edersin diye düşünüyorum. Şu potları da alalım. Sonra yolumuza bakalım abi. Devam. Metin aramaya devam. Abi bir tane daha metin bulduk. Onu kesiyoruz. Çok az canı kaldı ve şurada da bir tane metin var. İnşallah sertifika düşer. Oğlum ya şu sertifikayı ne kadar çok taktım ya. Oyunun bütün metinlerini kestim. Boş attı. Allah razı olsun ya. Arkadaşlar bu metni kestikten sonra şurada bir tane e, Tigris diye bir tane boss var. otuz beş seviye. Onu da keseceğim. Ondan bilmiyorum ne atıyordu. Pot atıyordu. Yani abi şu bossları kestiğinde pot atıyor. En azından pot ihtiyacımızı karşılarız ufak tefek. Güzel olur yani. Şu metni tam böyle canı böyle ucuna geldiğinde tekrardan geliyorum. Artık söylemekten ben de sıkıldım da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrardan yayınlara başlayınca böyle oluyormuş demek ki. Ben geliyorum hemen. Vallahi şurada biliyor musun? Bak şurada altıgen var. Kaplan postu var. İki, ikinci altıgeni attı. Oğlum çok güzel atıyormuş lan altıgeni. Bu kadar ben kötü, şey güzel atacağını zannetmiyordum. Evet altıgeni açtık. Ork dişi verdi. Çok iyi. Ne kadar ediyor bilmiyorum. üç yüz K dört yüz K ediyordur. Luigi attı. yüz K dün, dün sattık abi. Tertemiz ya. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta kendi biyoloğumuzu da verebiliriz. Belli olmaz. Beceri kitabı. Eyvallah eyvallah. Eyvallah kanka, tamam. Beceri kitabı neymiş? Şid yok bu değil. Abi hava kalıcı mı? Hafif adım. Tamam yüz K eder lan. yüz K eder razıyız. Şu boss'u da bir keselim abi. O boss sağlam çıktı arkadaş. Yok yemez bu. Yani biraz zor. Yok abi. Ben kaçayım. Şöyle gelirken sonra çevirme atayım ben. Gel abi gel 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 hop. Şöyle bir iki üç. üç, üç tane combo yedim mi yedin. Şimdi buradan da bir çevirmeye attık mı sana, tamam mı? Bittin sen. Bittin abi. Bedensel yani bedensel benim işim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Tamam mı? Bak hop bitti. Bak gördün mü? Kaplan pençesi attın. Ne kadar ediyor? Para ediyor mu? Bilmiyorum da inşallah eder abi. Şunu da keseyim. Herhalde bunu kesince level mi alıyoruz? Yok almadık lan. Telefondan ses geldi. Korktum. Vallahi korktum ya. Neyse devam edelim bakalım. Abi aha şu adam. Bak şurada da bir yerde şey olması lazım. Hemen göstereyim. Kusura dur. Heh. Şurada abonos küpe abonos küpeyi attı yere. Ben de abonos küpeyi yerden aldım. Ee, yere düşen itemleri alıyorum da yeşil pot mor potu kabul ediyorum da ama böyle ne bileyim dokuz item vermeyi falan kabul etmiyorum. Bugün iki üç tane posta geldi. O postaları geri gönderdim.
Kesinlikle ve kesinlikle yardım kabul etmiyorum arkadaşlar. Bunu defalarca söylüyorum. Bana posta kutusundan hediye atmayın abi lütfen. Ben hediye kabul eden bir insan değilim. Emekçi bir oyuncuyum. Ben asla hediye kabul etmiyorum. Bunu söylüyorum. E, lütfen atmayın abi posta kutusundan. Bakın bugün iki tane üç tane artı dokuz item geldi. Geri göndermek zorunda kaldım. E, atan arkadaşlar posta kutusuna tekrardan baksın. Ben hediye kabul etmiyorum arkadaşlar. Lütfen bana hediye atmayın. Devam edelim arkadaşlar. Ha, yere düşen itemi alırım evet. O yönden problem yok ama ben dediğim gibi posta kutusundan ne bileyim bana gelip ticaretten artı dokuz item vermeyin, almam. Yani ne yaparız abi? Çekiliş için bir çare ayarlarım. Sizden gelen hediyeleri çekilişe koyarım. O belki kabul olur ama şu anlık kabul etmiyorum. Ee, ki bir loncamız var. Loncamıza katılmak isteyenler buyursun gelsin. Ee, orada yardımlaşmaya kabul ediyorum. Yardımlaşma ne şekilde yardımlaşma? Örnek veriyorum, kule çıkmak isterim. Loncadaki adama söylerim abi kule yapıyoruz. Hemen kule yaparlar. Tarzında yardımları kabul ediyorum. Eğer bizimle birlikte loncada olmak isteyenler varsa belli başlı kurallarımız var. Kurallarımıza uymak isteyenler varsa Discord adresimiz açıklama kısmında var. Zaten büyük kurallar yok. Hani kötü bir anlamda kural, yani kural dediğim şeye bakmayın. Hani kötü bir şey söylemiyorum ama hani hani güvence olarak item verme, alma vesaire bizde yok arkadaşlar. Hani ufak tefek yardımlar. Kule yapmak istiyorum, hemen bir kule yapılır. Bir şey yapmak istiyorum, hemen onu yapılır. Anladın mı? Bu tarzda yardımlarımız mevcut. Katılmak isteyenler varsa buyursun, bekliyorum. Videomuza devam edelim. Kusura bakmayın biraz uzun tuttum. Abi bir metin buldum. Şunu bir arkadaşla birlikte keseyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Böyle canı sonlara doğru falan açarım ben. Evet şimdi arkadaşlar e, çok az bir canı kaldı. Biz yatmazsak iyidir. Haydi oğlum keseriz lan. Allah'ın izniyle keseriz. Haydi aslan parçam. Sen yaparsın oğlum. Haydi. Haydi oğlum. Haydi az kaldı. Çözme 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 ne alakalı lan? Çözme yedim zannettim ha şeyde. Hani hava kalıcı gitti ya. Neyse yüksek level alışkın olunca böyle oluyormuş. Hiçbir şey atmadı. Baş. Baş. Evet devam edelim abi.
Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inşaatıyla Fatih'in yüksek medeni yapısında yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve şunu da söylemek istiyorum. Lonca'ya katılmak isteyenler varsa tekrar tekrar Discord adresimize gelsin. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Yarın yeni bir video yayınlayacağım. Bu saatlerde görüşürüz abi.